Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Yine çok fazla sorunun geldiği bir diğer şirket QuaGranit Hayal Yapı. Daha önce de anlatmış olduğum gibi size 4.85 liraya kadar şirket tepki yapabilir. Bunu daha önce de yapmıştı ama kıramamıştı, geri çekilmişti. Tekrar yükselmiş, kıramamış, geri çekilmişti ve trend desteğindeydi. O yüzden tekrar buradan dönebilir ve 4.85 lira aralığına gidebilir diye değerlendirmiştik. Yine öyle de oldu gitti ama tabii ki yine kıramadı. Burayı aşamıyor 5,5-6 aydan beri. Aşamadıkça da şirket satışıyor. Şimdi satış yemesi tabii normal bu aşılamadığı için ama şimdi sıkıntı şu. Normal olmayan durumu anlatmak için bugün buradayız. Çünkü şirket 4.85 lirayı kıramadığı zamanlarda aşağı yönlü trend bazlı mavi çizginin bulunduğu noktaya geri çekilmekteydi. Bakın görüyor musunuz? Satış yediği zaman QuaGranit Hayal Yapı genelde bu noktaya satış yemekteydi. Yine gidiyordu, geri çekiliyordu. Yine buraya iniyordu ve buradan dönüyordu. Yine yukarı yönlü eğilim gösteriyordu. Burayı kıramadık mı? Yine düşüş yönü eğilim bekleyip mavi çizgiye doğru inebileceğimizi anlatıyorduk. Ama sorun şu ki QuaGranit Hayal Yapı bu mavi kanal bölgesi olan trend bölgesinin de altına sarktı. İşte beni endişelendiren durum bu. Özel farklı bir değişiklik söz konusu. Artık yatay destekte aşağı doğru kırılıyor. Bunlar hiç iyi haberler değil. Yani şirketin geldik dönüş yaptık, geldik dönüş yaptık, geldik dönüş yaptık, tekrar geldik döndük diye anlattığımız o dönüş noktası patlamış. Trend desteğinin altına şirket kırmış ve aşağı yönlü sert ataklar ile mum aşağıya kırdığını görüyoruz ve yatay bölgenin de altına kırmış. Bu hiç iyi haberler değil bunlar. Zaten negatif bir QuaGranit Hayal Yapı vardı ama değişir mi değişmez mi Tartışıyorduk. Atar mıyız, eski fiyatlar döneriz hiç demedik ama hiç olmazsa 5'li fiyatların üstüne atarsak pozitife döneceğini biliyorduk ama bırakın 5'li fiyatları kırmayı, şu anda konuşmayı, şirkette tek odaklanacağımız başka bir fiyat var artık. Bunları sıfırlıyoruz. Bunlarla da artık işimiz kalmadı. Çünkü şirket artık yatay bölgesinin ve hep döndüğü nokta olan trend bölgesinin ve yatay bölgenin altına sarktı. Hep döndüğü yerden dönemedi. Peki her zaman dönen ve hep pozitif bir şekilde yukarı yönlü hareketler yaptığımız trendten hep dönen Qua dönemediğine göre bundan sonra ne beklersiniz? Hep döndüğümüz bir yer var ve artık dönemiyoruz, düşünün. Tam tersine nereye iner bundan sonra? Aşağı döner. Yukarı yönlü bizi tutan, toparlayan şirket artık trendleri patlattığına göre teknik tamamen artık uzun vadede bozulmuştur diyoruz. Ve şirket tarafına bundan sonraki dönemde tek fiyata odaklıyız. 3 lira 80 kuruşun altında kalmayan, 4 lira üzerine yerleşen QuaGranit hayal yapıya odaklanıyoruz. 3.80 altında kalan ve dörtlü fiyatların üstü fiyatlayamayan, kalamayan bir QuaGranit hayal yapı gördüğümüz sürece aşağı yönlü baskının sürebileceğini, geri çekilmelerin devam edebileceğini ve daha da tekrar aşağı yönlü satışların başlayacağını ifade ediyor olacağız bilginize. Bu da bizlere 3.80 ve 4'lü fiyatların artık alt kaldıkça düşüşlerin devamlılığıyla birlikte şirkette 3.35, 3.40 aralığı, hatta belki de 3.19, 3.22 aralığı gibi fiyatları bekleyebileceğimiz anlamına geliyor. 3.84 düşüşün durması için şart. Yoksa artık şirkette daha farklı bir fiyat boyutu ortaya çıkabilir bilginize. Hoş geldiniz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine 2024 yılında da birlikte yeni oynatma listeleri, yeni konu başlıkları ile şu anda mevcut 10.000 videomuzun üzerine yeni eklemeler yapmaya, her geçen gün yeni yayınlarla gelen sorularınıza cevaplar bulmaya devam edeceğiz. Şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman genel itibariyle her gün şirketleri güncel tutmaya, sürekli şirketlerin teknik analizlerini paylaşarak mevcut fiyat değişimlerini teknik manada değerlendirerek şirketlerin yön tayinlerini yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında ise birçok konu başlığı altında kanalımıza girdiğinizde, oynatma listelerine ulaştığınızda farklı farklı konu başlıkları altında 10.000'den fazla videomuzun toplandığını görürsünüz. Konu başlıkları altında ilerliyoruz. Her gün yaklaşık 20 farklı video yayınlıyoruz. Günde en az 2-3 saatlik yayın biliyorsunuz ki yapmaktayız ve hepsi konu başlıkları altında özet, toplu bir şekilde bulunmakta. Neyi arıyorsanız o şekilde buradan bulabilirsiniz. Temettü portföyü kurmak istiyorsunuz. Temettücülükle alakalı bir soru işaretiniz mi var? Buraya girdiğinizde bu 4 farklı videoyu izlediğiniz zaman bütün sorularınıza şirkete kadar hangi senet toplanır, nasıl ilerlenmeli yaklaşık 4 saat boyunca burada izliyorsunuz. Ya da başka bir sorunuz var. Yan tahtaya portföy kurmak istiyorsunuz. Yan tahtaya portföy kurarken hangi senetler olabilir ve nelere dikkat etmelisiniz? Burada 5 farklı video var. Hangi şirketlerde bedelsiz bekleniyor? Hangi şirketlerde bedelli bekleniyor? Hangi şirketi alırken bunlara dikkat etmelisiniz? Örneğin burada başka bir konu başlığımız var. Mükemmel şirketler hangileri? Skor tablosu. Özel hazırlamış olduğumuz tablolar ile mesela buradan aynı zamanda bu şirketlerin yayınına ulaşmış oluyorsunuz. En borçlu şirketler, en borçsuz şirketler, En güçlü şirketler yine aynı zamanda özel taramalar altında bunları görmüş oluyorsunuz. Her gün paylaştığımız, kendi yazmış olduğumuz özel algoritmalarımız var. Ve bu özel algoritmalarımız ile günlük, günübirlik, saatlik, haftalık, aylık, orta ve uzun vadeli teknik manada çok ciddi düşmüş ve dönmesi gereken ya da artık dönüş beklediğimiz şirketleri tespit ediyoruz. Bunları teknik analiz odaklı yapıyoruz. Yani temel analiz anlamında zaten 2024 portföyümüz 17 farklı video ile şu anda 18 saatlik toplam bir yayın ile 3 aydan beri anlatıyorum. 2024 yılında neler yaşanacak, neler yapacağız, nelere dikkat etmeliyiz, borsa beklentimiz ne olacak, senetlerimiz ne olacak, altın, gümüş, Brent'te, dolarda bunlar olurken neler bekleyeceğiz, hangi fonlar öne çıkabilir önümüzdeki süreçte, bunları da anlatıyoruz. İşte dediğim gibi o kadar çok konu başlıkları söz konusu ki yalnızca sizlerin teknik analiz anlamında her gün paylaşmış olduğumuz senetlerin dışında diğer her bir borsacının, her bir yatırımcının aradığı her türlü soruya buradan cevaplar bulabilirsiniz. Özellikle en güncel olarak da birlikte 2024 portföyümüzdeki artık tespit ettiğimiz senetlerin artık hikayesini, bilançolarını tespit ederek de aynı zamanda yeni bir oynatma serisiyle de girişimizi yaptık. Her şirketin artık hikayesini de aynı zamanda anlatacağız. Bilançosu, mali yapısı, ettiği eder ne, iyi midir kötü müdür, bu şirketin avantajı dezavantajı nedir, yatırım yapılır mı yapılmaz mı, yapılırsa hangi fiyatlardan toplanmalı, hangi fiyatlardan realizasyon yapılmalı, nereye kadar gidebilir, ne zaman hareket başlayabilir, bunların hepsinin cevaplarını vermeye devam ediyoruz. Dediğim gibi burada kanalımıza girdiğiniz zaman sadece teknik analizlerimiz yok. Her türlü temel analizden borsa eğitimine, teknik manada Borsa İstanbul'un yol haritasından tutun, piyasadaki gündem neler olacak? Mesela en son ne anlattık? Asgari ücretin %50'lik artmasıyla birlikte yeni yıla girdik. Bunun etkileri makro anlamda hem Borsa İstanbul'a birçok soru vardı. Hem bunları tek tek cevapladım hem de aynı zamanda neler yaşanacak, neler beklenecek makro anlamda. Şimdi birlikte faizlerin artmasını aynı zamanda değerlendirmekteyiz. Faizler artarsa hangileri pozitif etkilenecek, hangi sektörler negatif etkilenecek? Borsa İstanbul nasıl bir performans gösterebilir? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi kanalımızda işte piyasa bekleyen riskler gündem, borsa analizleri ve portföy kurmak üzerine adlı yayınlarımızın içerisinde var. Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde genelde Borsa İstanbul neler yapıyor? Bunları hepsini anlatıyoruz. Anlatmakla bitmeyen yayın serimiz var. Diyorum ya 10.000 tane video yükledik biz bugüne kadarki süreçte. Bir yıldan beri bunlar oldu. Bir yıldan beri 10.000 farklı video birlikte yükledik ve bir yıldan beri bu oynatma listelerini tek tek birlikte oluşturduk ve bu senede nasipse birlikte bunlara devam edeceğiz sevgili dostlar. Anlatmakla bitmez. Yani ben yarım saat, bir saat boyunca da bu yayını sürdürebilirim. Hangi konu başlığının ne kadar önemli olduğunu, bir borsacı için, bir yatırımcı için ne kadar önem arz ettiğini videoların her bir çünkü konu başlığı içinde binlerce bilgi var. Yüzlerce bilgi var. Hepsi çok önemli. Yani hepsinin izlenmesi lazım aslında, öyle söyleyebilirim. Yani bugüne kadarki süreçte baktığımızda 2024 portföy kurmak. Bakın bu 18 saatlik videoyu izlerseniz eğer 2024 yılında ne yapılıp ne yapılmaması gerektiğini, nasıl bir tercihte bulunmanız gerektiğini her türlü A'dan Z'ye cevaplar bulursunuz. Ama oturup ajandanızı alıp dinleyip net bir şekilde not alıp en sonunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekecek. Yani bunları dikkatli bir şekilde dinlemelisiniz. Tek tek, çünkü hepsi birbirine bağlantılı. 18 saat boyunca bunu anlattım sadece 2024 üzerine. Diyorum ya, sadece borsa eğitimlerimiz şu anda söz konusu ve borsa eğitimlerimiz toplamda 24 saate geçti ve her hafta büyümeye devam ediyor. Başladığınız zaman izleseniz tam bir gün sürüyor eğitimlerin bitmesi. Temel analizlerimiz sadece bu yayınlara 44 farklı şirketin hikayesini anlattım 6 aydan beri. Bunlar uzun uzun anlattığımız yaklaşık yarım saat süren yayınlar. Burada artık 30 saate yaklaştık. Yani bunları izleyip şirketlere tek tek not almaya kalksanız dediğim gibi çok uzun bir süreç sizin için var. Tek tek başlayıp sıfırdan ilerlemek isteyenler için kanalımız 10.000 farklı video çeşitliliğiyle farklı farklı konu başlıkları ile dediğim gibi her yatırımcı için hala çok ciddi önem arz etmeye ve her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu yüzden teknik analizlerin dışında diğer yayınlara işte ulaşmak için oynatma listelerine girebilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman her türlü soruya cevaplar bulabilirsiniz diyelim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sorular olduğu için teknik analizlerin dışındaki yayınlara nasıl ulaşılacağı ve aynı zamanda bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız üzerinden de bütün paylaşımlarımızı eş zamanlı paylaşmaktayız. Yine oradan da bizi takip edebilirsiniz diyelim. Varsa özel bir sorunuz bunların dışında ya da başka bir soru işaretiniz aklınızda kalan her türlü konuyu kanalımızdaki her videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzninizle benden bu kadar. Bu yeni yılda da 2024 yılında birlikte bol kazançlı, güzel, mutlu bir yıl geçirmeyi ve kanalımıza yeni oynatma listeleriyle yeni içerikler eklemeyi planlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.